Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bardağa top sokmaca oynayacağız. Hemen masaya çıkma lütfen.
Tamam.
21 adet topumuz var.
Evet.
Herkes anne bağlantı kopabilir. Bir kova yani 21 tane topu atacak. En fazla tokan kazanacak.
Hedefe atmaya çalışacak.
En fazla atana 50 liramız.
O da benim olacak tabii ki arkadaşlar.
Bakalım 50'ye kim kazanacak? O zaman iyi olan
Yaman çok iyi atıyor.
Yeah!
kazansın.
Kim başlıyor?
Evet, Yaman küçük olduğu için Yaman'la başlayalım.
Ben topları toplayayım. Kenarda hemen.
Tamam, olur.
Anne sen de oynasana öyle yaptığımız için.
Tamam. Hadi bakalım başla Yaman.
Hadi Yaman.
Ana atamaz.
Hadi Yaman hızlı.
Sana güveniyorum.
Atamazsın.
At.
Atarsın.
Atamazsan oyun sonuçta.
Anne gözüküyor değil mi?
Atamayacağım.
Evet.
Tamam at hepsini at hepsini hepsini.
Yaman hepsini hepsini hadi.
At, hepsini at. Hepsini at. Bakalım kaç tane geçireceksin. Evet, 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 evet.
Hayır öyle bir şey yok baba.
Olmadı.
Yapma.
Evet Yamancığım, hızlan biraz, hızlan.
Baba sen istediklerin girerse saymam.
Olmadı.
Neden
Yalnız kedimiz de her an atlayabilir toplara.
Yaman hayır. Yaman hayır. Otur.
Evet, devam et Yaman.
Anne ben masada duruyor. Tamam at Yaman at.
Hadi Yamancığım. Hop. Ablası birazcık küçük, ona biraz esneklik tanıyabiliriz.
Tamam. Tamam Yaman masada at.
Hop.
Bu da olmadı kesin.
Yaman çok iyi atıyordun.
Hop. Geliyor, geliyor, geliyor. Sanki gelecek gibi, sanki gelecek gibi mi? <laughs> Olmadı.
Olmadı.
Devam et Yaman. Hadi bakalım. Olmadı. Daha yavaş at istersen Yaman. Evet, dayanamadı.
Topu baba kediye al.
Memicim de geldi.
Kedi vuruyor toplara. Baba kedi toplara vuruyor.
<laughs> Hadi devam et.
Baba anne biraz uyuyor.
Belki Mimi ayağıyla vuracak. <laughs>
E baba
Devam ediyoruz ve hadi. Olmadı.
Evet.
Yaman. Yaman. Hadi Yaman. Hadi Yaman.
Ya aman.
Hop, olmadı.
Oo, çok iyi geldi.
Hadi Yaman. Evet, işte bu. Ve yine olmadı. Hadi.
Nerede?
Olmadı. Demek ki zor. Biraz daha hedefe dikkat et Yaman. <laughs> Güzel.
Bence o gidecek.
Sayılmıyor.
Değil mi? Yaramaz mı?
Yaman bir daha at.
Sayılmıyor. Sayılmıyor.
Top gel, büyük top.
Seni yaramaz Mimi. O dayanamaz, gelir. Masadan iniyorsun Yaman. Sandalyeye in.
Olsun anne, o birazcık atabiliyordu ya.
Evet. Hadi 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 hadi. Hop. Ve
<laughs>
bir tane attı sayılır.
Bir.
Hadi tamam.
Bir. Bir.
Devam et. Devam et.
Yaman küçük olduğu için olmadı.
Hadi bakalım. Ve içinden çıktı ya.
Ya. Baba anne baba baba.
Hadi yeniden, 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 yeniden hızlanalım, hızlanalım. Ve.
<laughs> İki.
İki. Süper. Devam et. Devam et, devam et. O biraz yavaş oldu.
Nerede?
Hop. Aa, kenarından geçti.
Şu an bir.
Hadi, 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 Hadi hadi hadi.
Hadi Yaman.
Hop.
Olmadı.
Olmadı. Biraz daha seri oynayalım. Olmadı.
Yaman daha hızlı. Yani dikkatini vererek.
Bu son. Son top ve olmadı.
Hayır.
Kaç tane attın Yaman?
İki.
2.
2 attın. Şimdi sıra Miray'da.
Ben de.
Hadi bakalım.
Baba gel.
Hemen koyuyoruz. Ayaklarını vurma. Evet, bakalım Mimiciğim ne kadar eşlik edecek.
Yaman sen buradan topları topla.
Otur Yaman oraya ama oturarak Yaman.
Baba ikisini de koydun mu?
Otur. Hadi otur oğlum. Başla Miray.
Yaman çekil oradan.
Attığını görelim ablanın.
Yaman çekil.
Otur. Otur oğlum.
Yamancım çekil.
Otur Yaman.
1.
Baba.
Hadi Miray. Olmadı.
Ben küçüklerde.
Olmadı. Evet hadi. Olmadı.
Baba.
Evet.
Ay bir şey olmaz. Yine oynarız.
Olmadı. Biraz yavaşlamalı mısın sanki? Demek ki gözüktüğü gibi kolay değil. Ve olmadı. Hop. Olmadı.
Havaya düşün.
Evet. İşte bu.
Bir.
1. Evet. Miray Yaman'a yaklaş. Yamancım çekil. Atıldığını görelim. Olmadı. Evet Yamancım çekil oğlum. Hop.
Şimdi büyüklere geçtik.
Olmadı.
Şununla başlayacağım.
Hadi bakalım.
Hızlı biraz.
Ve olmadı. Hop. Olmadı. Hop. Olmadı. Şu an Yaman önde Miray.
<laughs>
Hadi bakalım. Gözüktüğü gibi değil. Hop. Olmadı. Hadi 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 hadi.
Hayır.
Olmadı. Hadi bakalım.
Ne oldu, hız mı yaptık biraz?
Hop. Olmadı. Berabere kalınca ne olacak? Parayı paylaşacaklar mı?
Yok hayır.
<laughs> Evet.
Yerine bütün oraya yapacağız.
Bir tane sokayım, eşit olayım lütfen. Allah'ım.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi öyle sokarsın sen.
<laughs> Hadi çok az kaldı.
Aa. Yaman dikkat et düşme.
Son 2.
Son.
Olmadı. Son top. Ve sıra babamıza geçiyor. Hadi Miray.
Baba. Dikkatimi dağıtma.
Ve olmadı. Şu an Yaman önde. Şimdi bakalım babamız ne yapacak?
Yaman aldı benden. Ben parayı istemem.
Babası kolunu çok uzatma.
Disco, disco.
Senin boy farkın da var. Aslında sana masayı açmak lazımdı biliyor musun? Eşit haklar olmamalı yani. Evet.
Hayır.
Adaletsiz hayat. <laughs>
Evet. Evet.
Oh çatlasın o. <laughs>
Evet, iyi gidiyorsun ve 1.
Bir. Aldım. Bir.
Olmadı. Olmadı. Arkadaşlar gözüktüğü gibi kolay değilmiş. Biz daha... Ve 2. Yaman'la berabere kaldınız.
Yalan.
Bakalım tabii 3'ü atabilir.
Baba Yaman kazanacak diye şey yapma.
Niye yapayım ya öyle bir şey?
Ve.
Yaparsın.
Ben öyle bir şey yapamam.
Yok şu an güzel oynuyor. Hiç Yaman'a hop olmadı. Evet Boncuk da oyuna katıldı. Biz de gelelim diyor. <laughs> Son 2 kaldı. Evet. Son. Aa, yok şimdi son 2'ymiş.
Hadi be.
Evet sonuncu ve Aa, babamız kazandı.
Anne nasıl ya?
Hayır, kazanmadı, annem de oynayacak.
Ben de varım. Hemen alayım. Hemen alayım.
Baba toplar.
Evet.
Anne.
Anne.
Üç tane mi?
Hemen şuradan dolduralım.
Evet.
Şimdi oyun nasıl oynanır? İzleyin ve görün.
Yaman elleme ama o telefona.
Hazır mıyız?
Yaman elleme sakın.
Evet. Anne çok yakın mısın?
Hayır.
O hızla sokamazsın.
Biraz hızlı olayım dedim. <laughs> Olmadı. <laughs> Ya hep yan tarafa gidiyor. Bir. Attım.
İki tane var burada.
Demek ki
Tamam bilmiyorum.
Ha, az önce.
babandan kalan vardı.
Ver annenin bir tane hakkı olsun. Tamam.
Hayır baba. Hayır tamam pardon.
Evet, bir tane eksik atmış oluyorum. Toplarım azaldı. Ah, olmadı. Olmadı.
Çok hızlısın anne.
Ben 50'yi alayım.
<laughs> Son atsam bile
Yaman. Yaman top gitti.
51 mi abi?
kazanan
Mesut.
Bir daha, bir daha.
alkışlar babamıza.
Çok eğlenceli. Anne bir daha.
<laughs> Evet, tebrik edin bakalım.
Anne bir çok eğlenceli bir
Güzel bir oyundu.
Tebrik ederiz.
daha. Çok eğlenceli bir daha.
Beğenilerinizi bekliyoruz.
Görüşürüz. Anne bir tane daha çok
Hoşçakalın.
Bye bye.
Tamam, yeniden oynarız.
eğlenceli.
Bye bye.